Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Depremde enkaz altında kalan Taha Duymaz'ın cansız bedenine ulaşıldı. Kahramanmaraş merkezli depreme Hatay'da yakalanan ve enkaz altında kalan sosyal medya fenomeni Taha Duymaz ile kardeşinin malesef cansız bedenine ulaşıldı. Acı haberin ardından sosyal medya hesabından paylaşım yapan Duymaz'ın arkadaşı başımız sağ olsun dedi. altı Şubat'ta merkez üssü Kahramanmaraş'ta meydana gelen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı şiddetindeki depremler on ilimizde yıkımlara neden oldu. Çektiği yemek videolarıyla tanınan Hatay'da yaşayan fenomen Taha Duymaz ve kardeşi de enkaz altında kaldı. Günlerdir bir mucizenin beklendiği on dokuz yaşındaki Duymaz ve kardeşinden malesef acı haber geldi. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü fenomen Taha Duymaz'a ve kardeşine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalınız.